Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Gol Festivali ve şuradaki sıkı şutlar etkinlikleri. Arkadaşlar, Gol Festivali'nde ligde attığınız gollere göre size burada ödül veriyor. yedi tane top hediye ediyor her aşamada. O yüzden ben, e, lig maçımda normalde yapmam. Yani şu an dandik bir takıma karşı oynuyorum ama primi fullledim. Şöyle göstereyim, on altı. Ayrıyetten kendi evimdeyim. Bol gollü bir karşılaşma istiyorum. Şimdi bu sık şutlarda da burada size o verdiği yedi topla buradan kutu açıyorsunuz ve bu sayede size gördüğünüz gibi oyun tarzını geliştirmek için paketler veriyor. Hem puan veriyor hem de buradaki mor paketlerden veriyor. Biliyorsunuz oyun tarzında level arttırmak için bu mor paketlere ihtiyacımız var. Ben ikinci aşamaya kadar geldim. Oyun ilk başta kaç tane veriyordu? on tane mi? on beş tane mi ne veriyordu? Hatta sayayım: üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane açmışım ben kutu. Yani ödüller veriyor. Ben burada kazandığım kırmızı ve sarıları kullandım. Bakın, yeşili kullanacak bir herhangi bir oyun tarzım, yani oyuncum yok. Yani bunu kullansam ne olur? Bu biliyorsunuz sezon sonunda gücü düşürmek için kullandığım oyunculardan biri. Birlik oyuncular. Yani bunlara herhangi bir yatırım yapmak bana akıl kârı gibi gelmiyor. Şimdi bir tane daha etkinliğimiz var ama o bugünkü, bugünün konusu değil. Burada Birlik Kupası Devler Dönüyor denilen bir etkinlik var. Arkadaşlar bu etkinlikte ne diyor bize? Devler grubu federasyonuna bir kazanç sağla falan. Arkadaşlar bu federasyon üyelerinizle beraber yapacağınız bir etkinlik ve yani çok ama çok güçlü rakipler oluyor bu federasyon etkinliklerinde ama yani yanlış hatırlamıyorsam geçen sefer federasyon etkinliğinde, e, kaçlık bir oyuncuydu? sekiz yıldız veya dokuz yıldızlık bir oyuncu verebiliyor son aşamada ama ya bu etkinliklerde ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın burada ne diyor? Gol atarak veya maçlardan galip gelerek. Genelde bir gol bir puan, bir galibiyet üç puan yapıyor. Zaten bu takımları yenme olasılığınız çok az. Yani çok az. İler en üst seviyedeki takımları, altlarda sıkıntı yok. Ama yani gol attığınız zaman puan geldiği için bu tür maçlarda sert hücum ve uzun pas yapıp gerekirse bir iki gol atıp on gol yiyin. Yani iki puan da olsa bir puan da olsa alın karşılaşmalardan.
Maçımızın başlamasını bekliyoruz. O sırada arkadaşımıza destek verelim hemen. Rakip güçsüz arkadaşlar. Yani dört iki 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 gibi saçma sapan bir diziliş. Yani dört iki üç bir yap. Yani ya da dört iki, yani şuraya A M C'yi A M R'ye al. Yok. Zaten bakalım geçmiş diyelim. Doğru düzgün bir başarısı da yok. A F K bir oyuncu büyük ihtimal. Yani ligde kaçıncı bilmiyorum da. Evet, deplasmandayız. Yani genelde deplasmanda oynayınca benim oyuncularım sakatlanıyor arkadaşlar. Dandik sahalarda oynadıkları için çok orantısız bir maç olacak ama olsun, ben hücum basacağım. Olabildiğince etkinlikten puan almak için gol atmak istiyorum. O yüzden de hücum basacağım. Evet, hücumu bastık arkadaşlar. Taraftarlardan adamın takımı hiç taraftarı yok gibi. yüzde sıfır desteği var. Evet, her zamanki gibi dört iki üç bir ile sahadayız. Yani bir de şöyle bir sıkıntımız var. Defans oyuncularımızın hemen hemen hepsi, e, kart cezası sınırında. Kart görürlerse bir sonraki maçta oynayamazlar. Ama lig maçlarında kart cezalısı olması benim için pek sıkıntı değil arkadaşlar. Yani lig maçlarım çok kolay. Ya ben lig maçlarımı antrenman olsun diye, aynı Bayern Münih gibi. Yani kendi ligimi bir nevi altyapı olarak kullanıyorum. Şampiyonlar Ligi'nde, hatta kupada bile değil, sadece Şampiyonlar Ligi'nde dişime göre, yani şu an gücüm yüz dokuz, e, Şampiyonlar Ligi çeyrek finali yüzlük bir adamla eşleşeceğim. E, yarı finalde de yüz dokuz, hatta yüz on birlik bir adamla. Yani anca daha çeyrek final, yarı final maçlarında gücüme denk adamlar geliyor. Ve onlar da yani oyun dizilişleri o kadar iyi olmayan adamlar oluyor. Evet. Bir an için kornerden gol yedim zannettim. Yani korktum. Çünkü takımım sadece kornerlerden gol yiyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum ama yani gerçekten sadece kornerlerden gol yiyor bu takım ya. Hücum bastım. Evet, karşı takımın yani bilmiyorum niye böyle oynuyor benim takım. Normalde daha fazla gol atması lazımdı. Etkinlik var diye herhalde oyun beni biraz yani güçsüz yaptı demeyeyim de.
Evet, A M L'm gene attı. Ya bu adama bayılıyorum ya. Yani gerçekten ya kaygısız gol atsın diye uğraşıyorum. Bu adam gidiyor gol atıyor ya. Bakın öyle aham şaham bir oyuncu değil. altı yıldız ama arkadaşlar hep diyorum üç tane mevki olduğu için bakın her becerisi açık neredeyse. Kafayla güç açık değil. Her zaman diyorum eğer güçlü oyuncunuz yoksa arkadaşlar üç mevkide oynayan oyuncu alın. Mesela benim defansım bakın beklerim üç mevkide oynayan bekler. Evet, kontra atağa çıkar mıyız? Evet. İkinci golü attık. Eğer M C'lerimden biri yorulursa şu kiralığı oyuna sürebilirim. Çünkü özel sponsor da gerçi, e, özel sponsor da bildiğiniz gibi gücü yüzde yüz otuzdan daha fazla olan oyuncularla gol atın etkinliği var ve bunda yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört tane gol attım Kaygusuz'la. Tabi bunlar da lig, kupa, Şampiyonlar Ligi, dostluk maçları, federasyon maçları her şey dahil. Evet, sağ bekim kart gördü. Top çalmamız zor da. Yani takım alıştığı için ben zorda oynuyorum. Nok-, yoksa bunu böyle maçlarda kolayda bile olsa kolay kolay gol yemem. Ama eğer şimdi top çalmayı kolaya alırsam takımın alıştığı oyun düzeni bozulacak arkadaşlar. Takımınızı böyle çok kritik maçlar olmadığı sürece taktiğini değiştirmeyin. Benim taktiğim her zamanki gibi hücum, karışık, karışık, açık, yüksek, zor, bölgesel, kapalı. Ana planım bu. Ana taktiğim bu. Bazı maçlar sert hücum, bazı maçlar sert savunma, bazı maçlar uzun pas, kısa pas, kanatlardan atak. Bu şekilde rakibe göre değiştiriyorum. Benim ana planım bu. Oyun mentalitem bu. Evet. Şöyle de ilginç bir olay var. Daha demin burada libero, ön libero, e, oyun tarzının ışığını gördünüz. Işığı demeyeyim de animasyonunu. Bakın bu oyuncu D C'de oynuyor. Ve oyun tarzında diyor ki şu an aktif değil ama oyun içinde aktif oluyor arkadaşlar. O yüzden mesela ben bu A M L'mi M L'ye almayacağım. Aynı şekilde D C'mi D M C'ye almayacağım. Çünkü her zaman diyorum oyuncunuzun öğrendiği ilk mevkide oynamasında fayda var. Evet. Topu büyük ihtimal kaybettik.
Ben takımıma sert hücum uzun pas emrini veriyorum. Evet, Kaygusuz atar onu. Affetmez. Evet. A M L M, A M R M, e, atmadı gerçi. Ben bu Atari ile Ateş'i çok karıştırıyorum. Evet, M C M, A M L M, S T M üçü de gol attı. Kaygusuz normalde atardı. Bu sefer frikikten gol atamadı. Evet, özel sponsorda da ilerliyoruz. Yani, e, sekizinci yıldızımız, yıldızımızı aldık Kaygusuz'a bu sezon. Yani her zaman diyorum arkadaşlar, altyapıdan oyuncu yetiş-, yetiştiren. Bakın benim ilk on birimde altyapı, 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 altyapı. altı oyuncum altyapı, iki oyuncum oyun, oyunun verdiği oyuncular. İkisi de şu, e, şu veya şundan biri beş token, biri iki token olması lazım. Yani bu sezon transfere çok çok az bir token bütçesi ayırdım. İşte kiralık oyuncularla, altyapıyla token harcamadan da güzel kadrolar kurup kupalarınızı alabilirsiniz. Tabi dediğim gibi altyapının burada önemi var. Yani altyapınız gerçekten oturmuşsa her sezon birer ta-, bir tane yedi yıldızlı oyuncu çıkartırsınız ve bu sizi, bu yedi yıldızlı oyuncuyu rahat üç dört sezon idare eder. Zaten bir oyuncu antrenman yapmasa bile üçüncü dördüncü sezonundan sonra yavaş yavaş mutant oyuncu olmaya başlıyor. Evet, Kaygusuz. Aslanım be. Aslanım Kaygusuz. Ya gitti birebir de adamı çalımladı, golünü attı. Bakalım beş olur mu? Ee, beş olursa daha iyi olur. Çünkü beş gol veya daha fazla fark atarsanız arkadaşlar fazladan mavi pak-, e, mavi paket kazanıyorsunuz. Her zaman diyorum bu oyunda tokenden ziyade kondisyon, mavi veya kırmızı paket, yani moral, kondisyon veya sağlık paketi tokenden bana göre biraz daha önemli. Ya ben şunu isterdim, benim tokenim biraz daha az olsun. Ama yani evet beş oldu galiba diyecektim. Kalecinin üstüne abandı kafa vuruşunda. üçe iki kurtarış var. Hayret, adam ne ara geldi de benim kalecim o kadar kurtarış yaptı. Evet, Bingöl dışarıya attı. Evet. Ben, e, geçen sezonda öyleydi. Bu sezonda arkadaşlar orta sahalarımdan çok memnunum. Evet. Son bir atakla bir gol atsanız çok iyi olacak takımım da. Yani bu kadar da zayıf bir rakibe karşı bu kadar topa, topa sahip olma, bu kadar şut. Yani basiretsiz mi diyeyim takım? Evet, adamın oyuncusu sakatlandı.
Evet, en azından dört gol gibi farklı bir skorla, özellikle Kaygusuz'un iki gol atması iyi oldu. Yani çünkü bir oyuncumu her zaman gol kralı yapıyorum ve yüzde otuz bitiriciliği o sezon alıyorum. Şimdi istatistikler bölümüne bakarsak takımım genelde ortadan gitmiş. Karışık dememe rağmen ortadan gitti. Kurtarışlar ikiye üç, topa sahip olma yetmiş üçe yirmi yedi. Yani bu kadar topa sahip olmaya benim bu maçı en az altı sıfır almam lazımdı ama olmadı. Evet, maçın adamı kim olmuş? Ateş, orta saha oyuncum. Çok normal çünkü asisti o yapmıştı galiba. Asistlerden birini. Burada gözükmüyor galiba. Yani asistlerden birini veya daha, yani asist demeyeyim de, yani oyunun içinde oyun kurucu özel yeteneğinin parladığını gördüm ben. Evet, şimdi özel sponsor görevimizi yaptık. Valencia logosunu aldık arkadaşlar. Al diyelim. Bunları ben kullanmıyorum arkadaşlar. Bu logoları bana çok saçma geliyor, bu logo işleri. Evet, dört gol attık ve iki tane yedilik topumuzu aldık. Şimdi, e, sık şutlar etkinliğine geliyoruz. Göster diyoruz. on dört tane hakkımız var. Şunu alalım. Evet, otuz tane kırmızı. Yeşil dışındaki her şeye tamamım arkadaşlar. Ama yeşil dışındakilere, yani yeşil olmasın ya. Çünkü kullanamıyorum, bakın. Bir buna bakın. Bak, bir oyun, bir yıldız oyuncu var burada. Buraya gelin. Bakın burada iki tane yani yıldızım var. Yani biri A M R, biri S T. Yani ikisini de kullanabilirim ama şimdilik kullanmayacağım. Evet, kırmızı geldi. Evet. Diğer aşamaya geçebiliriz. dört yüz puanımız geldi. Bunu istediğiniz herhangi bir, e, oyun tarzında kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, üçüncü aşama daha güzel. Evet, üç tane alevli top yapmamız lazım şu ödülü almak için. İnşallah yaparız. on bir tane hakkımız var. Evet, ilk atışta alevli topu yakaladık. doksan çok iyi. altmış iyi. Bu olmadı. Yeşili istemiyorduk.
Evet, bu da fena sayılmaz. Şimdi bakalım şu ne olacak? Fena sayılmaz. Bir tane alev vurabilseydik çok iyi olacaktı. Vuramadık. Arkadaş bu ne ya? Yeşil çıkıyor. Alevli top vursak iyi olacak diyorum ama evet, son hakkımıza vurduk. Sıkıntı değil arkadaşlar. Ee, nasıl olsa bizim şurada neredeydi? Etkinlikler bölümüne gelelim tekrardan. Gol Festivali'nde zaten daha kaç tane hakkımız var? yedi gol, on iki. Yani daha yirmi sekiz tane daha almamız gereken top var. Üçüncü seviyeyi çok çok rahatlıkla tamamlarız. Hatta dördü bile bakalım. dörtte kaç istiyor? Evet, muazzam yani bin puan falan. Buralara ulaşabilirsek, buralara, bakın son aşamada beş bin puan diyor. İnanılmaz ama yani bu aşamalara ulaşmak için bakın şuradan göstereyim. Bakın tokenle on tane, kırk dokuz tokene on tane. Bunları kesinlikle ama kesinlikle yapmayın arkadaşlar. İstediğiniz kadar puanınız, tokeniniz olsun. Yapmayın. Tokenli herhangi bir şey yapmayın arkadaşlar. Tokenle alacağınız tek şey oyuncu olsun. İster gözlemci, ister transfer. Şimdi bu puanları nerede kullansak diye düşünüyorum. Yani herhangi birinde kullanabiliriz. Her ikisinde de kullanabiliriz bunu. Bu beş yüz elliyi nerede kullanabiliriz? Kaygusuz'da kullanayım olmazsa ya. Kaygusuz'un bu oyun planını bayağı bir arttırmak istiyorum. Bunda da A M L M vereyim ben bütün puanı. Maalesef yeşil puanı kullanmayacağım. Kullanamıyorum. Yani bir yıldızlı oyuncunun ben oyun tarzını geliştirsem ne, geliştirmesem ne? Evet, toplamda kaç tane? Evet arkadaşlar, yirmi altı tane mor paketimiz oldu. Bu mor paketler şöyle önemli. Şu an oyun tarzı yaması, güncellemesi yeni geldiği için oyun bize bol keseden mor paket veriyor. Belki birkaç ay sonra oyun bu mor paketleri bize vermeyebilir, tokenle satabilir. O yüzden şu an biriktirebildiğiniz kadar mor paket biriktirin. Çünkü, e, bunları yapan, yani bu Top Eleven olsun, diğer oyunlar olsun arkadaşlar, bunu yapan firmaların amacı esasen eğlence değil. Esasen amaçları para kazanmak. Şimdi bizi bunlara alıştırıp daha sonra bunları bize tokenle satabilirler. Yani o yüzden şu an biriktirebildiğiniz kadar etkinliklerde biriktirin. Sizleri gene bu ekranda bırakıyorum. dört iki üç birlik efsane dizilişimle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.